Merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni aldığım oyuncağımla bir video çekeceğim. Arkadan sesler geliyorsa çok özür dileriz. Hadi geçelim. Kopuz. Kopuz. Ya bana ne oluyor ya? Son iki gündür kopuz diyerek horluyorum ya. Bir de ben nasıl horluyorum? Onu da geçtim. Kopuz ne ya? Allah'ım yarabbim. Ben hasta mı oldum ne böyle? Ya arkadaşlar, siz de haklı mıyım? Hasta mı oldum sence? Neyse ben bir zürafama bakayım. Zürafam. Zuzu. Zuzu neredesin? Zuzu sen ne yapıyorsun? Zuzu sen bir şey mi sakladın? Sanki arkanda bir şey var ya. <gasps> Zuzu benim takma kuyruğum. Neden aldın? Uyu. Hemen takayım. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttuğum bir şey var. Bugün bu yeni aldığım oyuncağın adı Enchantimals'tı. Bunun Enchantimals'ı <laughs> demiyorum. Hayatına bakacağız. Bakalım hayatı nasıl. Kuyruğunu taktım. Bakın arkadaşlar hayatım böyle çok sıkıcı. Ama eğlenceli gidiyor. Yuyu. Ben sıkıcı mıyım? Yuyu. Hayır Yuyu. Zuzu. Zuzu. Senin adın Yuyu hem de Zuzu. Ha, Zuzu diyorum. Zuzu sen sıkıcı değilsin. Ama işte bana böyle eşyalarımı alıp da yaparsan tabii sıkıcı olursun. Hadi gel bir yemek yiyelim, sonra da bir şeyler izleyelim. Yuyu. Evet. Hadi gel Zuzucuğum yiyelim. Nam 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 nam. Zuzu karnım acıkmadı. Ben tokum. Olur mu öyle şey Zuzu? Yemelisin. Oy oy. Yemeğini illa da yemelisin yoksa hasta olursun Zuzu. Oy oy. Of. Ben bunu demiş miydim? Onu bile hatırlamıyorum ya. Seni uyarmaktan Zuzu. Ama ya. Üf. Zuzucuğum hadi gel. Bir şeyler izleyelim. Ve oyun oynayalım.
Ruru du du. Ruru du du va. Ruru ruru. Sarı Vosvos tüt tüt başlıyor. Ya ben bu çizgi filmi çok seviyorum Zuzu. Ben de çok seviyorum. Sarı Vosvos bir gün geçiyor. Ay iyi ki benim adım Sarı Vosvos. Neden? Çünkü sarıyım. Ha, çok komik bu çizgi film. Çok komik. Sarı Vosvos. Sarı Vosvos ya. Sarı Vosvos bitti. Ay sarı Vosvos bitti. Olsun. Ama sarı Vosvos bitti. Ekranı çok gösterdiler vallahi. Değil mi arkadaşlar? Değil mi arkadaşlar ya? Ya bir cevap bekliyorum. Lütfen cevabınız evetse like atın. Like attıysanız abone olun. Abone olduysanız hiçbir şey yapmayın. Sarı Vosvos. Bak yine konuştu. Neyse hadi gel bir oyuncaklarla oynayalım. Adını unuttum senin zürafacık. Adımın ne olduğunu biliyorsun herhalde. Adım ne benim? Zuzu. Heh, Zuzu. Ya valla aklımda Pepe'den geliyor Zuzu. Neyse hadi gel bir şeyler oynayalım. Zuzu. Efendim. Ah. Ya. Bonca aldık şimdi çok güzel. Evet. <laughs> Allah düştüm. Merhaba. Merhaba. Bu minişlerle oynamak çok eğlenceli Zuzu. Evet. Merhaba. Merhaba. Merhaba, sana adın ne? Adım Juju. Senin ne? Benim de Zeliş. Şimdi bir yere gidelim mi? Nereye? Alışveriş merkezine. Çünkü evdeki eşyalar bitti de. Mesela süt ya da yumurta ya da ekmek. Ya da kendimize biraz abur cubur alırız. Mesela cips gibi. Hayır, cips zararlı Zuzu. Yoğurt alalım. Evet, ben yoğurt çok severim. Ama çilekli yoğurtu severim. Ama çilekli yoğurtlar da zararlı olur. Ben buldum.
Hani biz yoğurt alalım. Yoğurtun içine çilek dilimleyip koyalım, olur mu? Tadı güzel olacağını pek sanmıyorum. O zaman azıcık da şeker koyarız. Bir deneyelim. Hadi gidelim. Alışveriş merkezine geldik Suzu. Allah ayaklarımı düzelteyim. Hadi gel yemekleri alalım. Çok şey aldık ya. Evet çok şey aldık ya. Hadi gel. En iyisi ne yapalım biliyor musun? Eve gidelim. Evet, benim hayatım bu kadardı. Görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.